Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım çünkü başlıktan da gördüğünüz gibi artık denemeyi çıkarttık. Çözümleri de bitti, her şey bitti. Dün fazlasıyla yorulduk çünkü bayağı bir saat çalıştık. Sizlere mail gönderdik, bir sürü bir şeyle uğraştık. Yani harbiden enerjim tükendi. O kadar söyleyeyim size. O yüzden ertesi gün oldu ve şu anda da artık duyuru kaydını yapıyorum. Evet arkadaşlar, denemeye nasıl ulaşacağız hocam? Ne yaptınız? Kaç tane deneme var? Kısa kısa bunları hani çok da zamanınızı almadan cevaplayıp hızlıca uzaklaşacağım. Arkadaşlar bir tane TYT denemesi hazırladık. Çünkü şu anda benim vize dönemim. Yani biz de ödevlerle birlikte vize oluyoruz. İşte online vize falan oluyoruz. Çok karışık bir dönem yani anlayacağınız. O yüzden bir tane deneme hazırladık. Yalnız bu bir denemenin içerisinde asla işte faktöriyellerin toplamıdır, ne bileyim rasyonel sayılardır. Hani böyle basit bir soru yok. Her soruya uğraşıyorsunuz. Her soruya zaman harcıyorsunuz. Özellikle tanım soruları koyduk. İşte özellikle uzun sorular koyduk. Dediğim gibi süper şekilde sizlere zaman harcatacak sorular var. Yani hani bu uzatılan süreyi nasıl değerlendirebiliriz? ÖSYM nasıl soru sorabilir? Hep bunları düşünerek sizlere soru hazırladık. Her konudan soru var. Neredeyse zaten 30 soru ben koydum. 10 soru İlhan Hoca koydu. Bu 30 sorunun 20 sorusu, 25 sorusu problem sorusu. Yani hep problem var arkadaşlar. Ya basit bir küme sorusunun içerisine bile problem dahil ettik işte. Her şeyde problemlerle uğraşacaksınız. Dediğim gibi muhteşem bir zaman kaybı olacak sizler için. Bunun için uğraştık. Gelelim denemeye nasıl ulaşacaksınız onu söyleyelim. Arkadaşlar denemeyi katıl üyelerimize özel bir şekilde yüklüyoruz. Bunu da lütfen bir dinleyin, ondan sonra yorum yapın. Ben çünkü biliyorum hani karşıt bir yorum gelecek. Hocam niye böyle oldu, işte ücretli oldu, şöyle oldu falan diye yorumlar yapacaksınız. Haklı olarak kızmıyorum. Şimdi arkadaşlar bu denemeyi hazırlarken fazla zaman harcadık. Aynı şekilde bu dosyanın PDF haline getirilmesi, PDF'lerin ulaştırılması vesaire. Dediğim gibi ben şeffaf olmayı seviyorum. Sizlere karşı da hani öyle eğri oturup doğru oturup eğri konuşmak bu oluyor. Yani sizlere karşı şeffaf olmak istiyorum. Hani yalan yanlış bir şey söyleyip öyle sonradan hani arkanızdan iş çeviriyor gibi olmak istemiyorum açıkçası. Biz bu işi yaparken ister istemez hem zaman harcıyoruz arkadaşlar hem de bir para harcıyoruz. Dolayısıyla bu yaptığımız sebepten ötürü yaptığımız işi karşılasın diye. Yani yoksa arkadaşlar biliyorsunuz 3 senedir ücretsiz bir şekilde devam ediyorum. Yaptığımız işi karşılasın diye ve dediğim gibi fazlası zaman harcadığımız için çok ufak bir ücretle bu deneme çıkmış oluyor. Katıl üyelerine özel olduğu için ücretli diyorum. Aslında tam olarak ücretli de sayılıyor mu sayılmıyor mu onu da kestiremiyorum ama ne yapacaksınız? Katıldı arkadaşlar 5 tane durum var. O, abone ol butonunun yanında bir katıl butonu var şu anda. Eğer sizde yoksa Bilgisayardan bakabilirsiniz telefonunuzda görünmüyorsa. Oradan katıldığınız takdirde işte lisans öğrencisi var, doktor öğrencisi var, yüksek lisans öğrencisi var. Biz onları böyle kendimiz kademelendirdik. Hiçbir şekilde işte şu seviyeden sonrasında deneme açılacak diye bir şey yok. Arkadaşlar biz sadece ufak da olsa desteğinizi bekliyoruz. Bunun için böyle bir girişimde bulunduk. Yani en düşük seviye 5 lira. 5 liradan katılsanız bile hani sadece bu ay 5 liralık katıldınız, diğer ay iptal ettiniz. Yani totalde 5 liralık bir para ödeseniz dahi denemeye sahip oluyorsunuz. Denemeyi kullanabiliyorsunuz. O yüzden dediğim gibi en düşük ücretle katılabilirsiniz. Bunu böyle yapma sebebimizi bir daha söylüyorum. Çok fazla hem zaman harcadık, hem de arkadaşlar dediğim gibi tam vize dönemim. Ya bu çok fazla sınavlarıma çalışmayı mesela bir kenara koydum. Bu işi halletmeye çalıştım. Harika 40 soru var. İlhan Hoca 10 tane hazırladı. Ben de 30 tane hazırladım. Çok keyif alacaksınız. Toplamda da 2,5 saat çözümünü yaptık. Yani şu an eğer katıldan hemen üye olursanız, katılırsanız hem çözümleri görebileceksiniz hem de denemeye ulaşabileceksiniz. Hatta deneme kısmında şöyle kısaca açıklayayım. Katıldan katıldığınız takdirde topluluk kısmında arkadaşlar bir link var. Forum linki var. O topluluk kısmına gidiyorsunuz. Forum linkinden sizin isminiz sorduğumuz bir yer var. İşte katıldığınız isime dair bir ibare doldurmanız lazım. Türkçe konuşamıyorum şu anda. Katıl kısmından katıldınız. Topluluk kısmına gittiğinizde arkadaşlar bir tane link var. O link üzerinde isminizi yazıyorsunuz. Atıyorum Tunç Kurt. Bu kanala hangi isimle abone olduysanız, mesela senin adın 12345 Ahmet ise hani katıla bu isimle üye olduysan bu ismi yazmak zorundasın. Çünkü arkadaşlar biz bunları teyit edeceğiz. Ona göre hani dosya göndereceğiz. Bunu yazıyorsunuz ve bazı bilgiler var. İşte size sorduğumuz sorular var. Bunları doğru bir şekilde cevaplamanız çok önemli. Bunları cevapladığınız takdirde bize bir onay formu gidiyor. Biz de en kısa sürede sizlere mailleri göndermeye çalışıyoruz. Evet, çok keyifli bir soru çözümü olacak arkadaşlar. Emin olun yani harbiden derece denemesi olacak. Bazı sorularda işte diyeceksiniz hocam bu nasıl soru, nereden yazdınız, ama olsun. Geometrisi çok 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 güzel. Tam AYT ayarında, tam TYT ayarında böyle hani mix bir şekilde. İlhan Hoca'nın soruları böyle hani düşmana sorar gibi sormuş. Yani durumlar bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi hepimiz öğrenciyiz. Hepinizin desteğini bekliyoruz. Umarım güzel bir deneme olur. Umarım güzel bir deneyim olur sizin için. Satışını vesaire de niye yapmadık onu söyleyeyim. Arkadaşlar hem bunların basımı, işte ilgilenilmesi hem çok zor oluyor hem de virüs döneminde bir yerden gidip almanız ayrı bir sorun. İşte bizim bir siteyle anlaşmamız etmemiz ayrı bir sorun. O yüzden en kolay yol bu yoldu. Biz de dolayısıyla bu yolu seçtik. Dediğim gibi bir tane deneme var. Haberiniz olsun. Hani set olarak 10 tane deneme falan değil. Tek deneme var ve yeterli olacak <laughs> yani merak etmeyin. Yani 10 tane çözmüşsünüz gibi denk olacak bir deneme zaten. Evet, durumlar bu şekilde. Sizleri seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize keyifli çözümler dileyim şimdiden.